Alper merhaba.
Merhaba İlker.
Bugünkü konumuz mutsuzluk.
Ve mutluluk.
Ben mutsuz bir insan olarak bilinirim hocam.
En çok gülen mutsuz insan sensin.
Mutluluk nedir?
Bilmiyorum. <laughs> Şimdi seni hadi o zaman dağılalım demen.
<laughs> Görüşmek üzere. Ömer uzun bir bölüm yaptı bunun üzerine.
Dinledim, gayet de zorlantı kısmı hoşuma gitti. Bir kere mutluluk meselesinin bir tuzak olduğunu düşünüyorum. Bu sistemin çok güzel bir tuzağı. Yani insanlara mutlu olmalısın, mutluluk, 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 devamlı mutlu olmaları gerektiği söyleniyor.
Reklam filmleriyle bunu biz yaptık, evet.
Evet, böyle olunca da insanlar artık mutlu olmaları gerekip gerekmediği konusunda en ufak bir şüpheye sahip değiller. Mutlu olunması gerekiyor. Mutsuz olursan da başarısızsın demektir. Başarı da çok önemli bir kriter ya sistemin içinde. Başarılı olmak, dışa dönük olmak. E peki şimdi mutluluk nedir? Nasıl mutlu olurum diye soruyor doğal olarak insanlar. Tuzak kısmı başlıyor. Ne kadar çok tüketebilirsen, para harcayabilirsen o kadar mutlu olursun.
Bu ama çok yanlış değil hocam.
Mesele şu, bunu yapacak var, yapabilecek var, yapamayacak olan var.
Parası olanla olmayanı mı diyorsunuz?
Evet, o zaman parası olan insanlar mutludur, parasız olan insanlar mutsuzdur'a gidiyoruz ki o zaman dünyanın yüzde biri.
Parada bir yere kadar çok ihtiyacım var.
Evet.
Yani açsam eğer zor olur benim mutlu olmam.
Tabii. Yani Maslow'un piramidi meselesi. Belli bir miktar paradan sonra mutluluğunun paranın miktarı belirlemiyor. Aslında öbürü de bir yanılgı. Placebo etki. Mutluluk bir yan üründür çünkü. Değerlerin üzerine kurulu belli bir hayat biçiminde yaşarsın. Hayatı o şekilde yaşayabilirsen yan ürün olarak mutluluk ortaya çıkar. Ben mutlu olmak için şunları yapmalıyım dediğin anda bir tuzağa düşmüş oluyorsun. Ayvalık'ta yazlık sahibi olmak çok yeterli bir şeyken Alaçatı'ya gitmiyorsan Ayvalık'taki yazlığından utanıp mutsuz olabilirsin.
Ama bu arada İtalya'da Como Gölü'nde evi olan biri gelip seni dövebilir mesela.
Mutsuz olmak için bazı kavramlardan bahsedeceğim. Çekememezlik ya da haset. Ayvalık'taki yazlığının bahçesinde sevdiğin insanlarla sohbet ediyor olmakla Como Gölü'nün kıyısındaki müthiş villada sohbet ediyor olmak arasında aslında hiçbir fark yok. Ama
Birinde George Clooney ile sohbet ediyorum, öbüründe...
George Clooney'e ulaşmak biraz zor olabilir. George Clooney ile sohbet etmenin de insanı mutlu edeceği düşüncesi yine bir placebo. George Clooney'nin seninle iyi anlaşacağını nereden biliyorsun ki? Ben mutluluk meselesini memnuniyet, huzur ve zamanı hissetmemek içinde küçük bir şey olarak düşünüyorum. Mutluluk gerçekten anlık bir mesele. Anlık derken öyle bir saniyelik falan değil. üç dört ay önce kızımın mutlu olduğu bir haber aldık. Paris'te mimarlık okuyacak. O çok sevinince ben de onun için sevindim. Mutlu oldum. Ama geçti ki yani. Onun, şimdi şu anda onunla ilgili bir mutluluğumuz yok.
Bak çok kritik bir şey soracağım burada. O mutluluk ne kadar sürüyor?
Tabii. Vallahi herhalde birkaç gündür. Niye durmadan bununla ilgili mutluluk yaşayacaksın ki?
Hmm. Ben de otuz saniye falan sürüyordu onun için.
Hey, tamam yani ben biraz abartmışım kendi mutluluğumu. <laughs>
İki gün sonra hala ondan mutlu olabilmek bayağı büyük bir şey aslında.
Bayağı büyük bir şey tabii.
Hı.
Mutlu değiliz yani ondan. O normalimiz şimdi artık bizim. Böyle bir şey olduğu için memnunuz meselede. Bu çok daha önemli bir şey.
Memnuniyet ve mutluluk farklı.
Memnuniyet bir insanın hayatta yapıp etmek istediklerini yapabiliyor olmasından dolayı Hayattan ve kendinden memnuniyeti. Para da bu etkenlerden bir tanesi. E, rahat rahat oturabildiğin bir evin varsa, sevdiğin bir işin varsa, seviliyorsan, seviyorsan, keyif alabiliyorsan yapıp ettiklerinden orada zaten bir memnuniyet var. Bu memnuniyetle birlikte kendinden çok ödün vermeden, değerlerinden ödün vermeden yaşam sürebiliyorsan orada da bir huzur söz konusu. Ben buna son zamanlarda gerçekten zamanı hissetmeme meselesinde ekledim.
İşte o Csikszentmihalyi'nin flow vardır o. Flow'a girme durumu.
Evet, zaman çok hızlı geçiyorsa senin için bir şeyleri kaçırıyor gibi hissedersin. Yavaş geçiyorsa da bir şey yapmıyorsundur. Can sıkıntısı vardır. Can sıkıntısı hem bir yandan yaratıcılık için çok büyük bir motivasyon kaynağı olabilirken bir yandan da mutsuzluğun da kaynağı olabiliyor. Zamanı hissetmediğinde, kendini huzurlu hissettiğinde ve memnun olduğunda bu süreklilik arz eden bir şey. Bu arada mutlu ya da mutsuz değilsindir. Mesela bunlar olurken işte Eylül gelir böyle oldu baba, haber geldi gidiyorum der. O memnuniyet, huzur ve zamanı hissetmediğim hayat diliminde ya da evresinde bir de mutlu da olabilirim. Ya da gelse her şey çok iyi giderken babaya bunu istiyordum ama olmadı dese işte orada mutsuz olurum. O mutsuzluk mesela mutlu olduğum süreden daha uzun sürebilir.
Mutsuzluk daha pahalı bir şey.
Çünkü insanı daha fazla meşgul ediyor. Niçin olmadı, ne yapılabilir, kızcağız ne yapacak filan derken onunla uğraşıyorsun. Ama mutluluk oldu bitti ya yani artık.
Şey gibi ya, gazozu salladın, fış etti bitti.
Evet, yani bir yan ürün olan mutluluğu diğerleriyle karıştırmanın çok büyük bir hata olduğunu ama bu yanılgıya da insanların zaten itildiğini düşünüyorum.
<laughs>
Sistemin daha fazla para harcamamız, daha çok şey satın almamız için yöntemi bu. Mesela bir reklam var galiba, bir arabanın otuzlu yaşlarda sarışınca dişleri bembeyaz parlayan bir adamla bir kadın evliler. Arkada bir villa var, yeşil çimenler. Önlerinde de yine sarışınca böyle dalgalı saçlı, beyaz tenli iki tane tipik Türk çocuk.
Türk reklamı mı bu?
Evet, bir tane de golden köpek.
Golden zaten paketin içindedir o.
Çocuklarınızın güvenliği için şu araba falan.
Hı?
Böyle bir reklam. otuzlu yaşlarda bir adamla bir kadın iki tane çocuk yapacaklar. O villayı alacaklar. O lüks arabayı alacaklar. Yani buna otuzlu yaşlarda ulaşmak pek olası değil. Buna benzer bir sürü şey yapıldığında başka türlü mutlu olabileceği insanların kafasında olmuyor ve bu sefer o villayı ta Kurtköy'ün arka taraflarında kurtların falan indiği bir yerdeki site içinde yine yirmi sene boyunca ödeyebilecek bir şekilde alıyorlar ve bir sürü borçları oluyor. Bu arada mutlaka da en yeni açılmış restoranlardan da haberdar oluyorlar. Mutlaka hafta sonları da oralara gitmek gerekiyor. Kredi kartları da şişiyor. İş yerinden atılmıyor olman lazım artık. O mutlu edeceğini düşündüğün şeylerin tamamı daha sabahleyin kalktığın andan itibaren korkunç bir anksiyete yaşamana sebep olan bir yaşam sürmene yol açıyor.
Yalnız hocam tam benim konuma geldiniz. Ben o reklamları çektim.
Ya orada çok daha basit bir neden var. Zekeriya Köy'deki insanlar genellikle evlerini reklam sektörüne kiralıyorlar.
<laughs>
Ciddi söylüyorum. En rahat çekim yapılabilecek, çünkü dışarıya ışık koyabiliyorsun. Otopark sorunu yok, İstanbul'un dışındasın. Endüstriyel bir şeyin sonucu o. Ama şu haksız mı şimdi, o reklamı çeken biri olduğunu düşün.
Hı hı.
Ya da o reklamı tasarlayanlar aslında. Biz, ben sadece çekiyorum, tasarlamıyorum ama kapıcı dairesinde oturtamazsın ki.
Hı hı.
O malı satacaksan.
İşte sistem bunu istiyor, insanları da alet ediyor. Tabii insanlara satacak. Bir insanın evi olsun istemesi ve illaki iki çocuklu ve golden köpekli bir ailesinin olmasını istemesi anormal bir şey değil.
Evet, gayet.
İnsanlar bunu isteyebilir ama insanların yüzde yirmisi falan bunu istiyor. Bir kısmı başka şekilde hayat yaşamak istiyor. Ama e, böyle yaşamadığın zaman mutlu değilsindir, başarısızsındır'a geliyor. Yani kırklı yaşlarına gelip de evli olmayan, çocuk sahibi olmayan bir kadına kariyerinde ne kadar yükselmiş olursa olsun başarısız, zavallı, acınacak gözle bakılıyor ve o kadın o kariyerinden de mutlu olamıyor. Gülse?
Benim o.
Tamam, peki. E, gel istersen.
Zaten o arabayı satmaya çalıştığın kadın da Gülse değil. Dolayısıyla umurumuzda değil Gülse. <laughs>
Selamlar, benden bahsediliyor. kırk yaşına yaklaşmış, evlenmemiş, çocuksuz. Bu nedenle kariyeri de onu kesmeyen, daha doğrusu toplumu kesmeyen, ailesini kesmeyen.
Burada da bir anda terapiye döndü. Önce vereceğim I bana.
<laughs>
E, mutsuz olmak için garanti şeylerden birini söyledi. El alem ne der?
<laughs> El alem.
Ben terapist olduğum için bana gelen bir sürü insan başkalarına söylemedikleri şeyleri çok rahat söylüyorlar. kırklı yaşlara gelen, kırk beşlere yaklaşan kadınlardan en fazla duyduğum şeylerden birisi evlenmemişse, çocuk sahibi de olmamışsa, biyolojik saat diye kandırılıyor ya insanlar.
Ha, yok mu öyle bir şey diyorsun?
Kültürel bir saat o aslında. Çünkü biyolojik saatle ilgili bir şey olmuş olsaydı yumurtaların en sapasağlam olduğu yirmili yaşlarda o tik tak ederdi biyolojik saat. Anne ol, anne ol, anne ol diye. kırklı yaşlarda tik tak eden şey ulan ya pişman olursam çocuk sahibi olmadığımda diye bir endişeye kapılıp pek istiyor gibi değilim ama ya sonra gerçekten istersem o zaman çocuk yapayım, çocuk yapmak için bir adam lazım. Kim iyi baba olabilir? E, bir seksen, bir seksen beş civarında olursa, e, kalp hastalığı yoksa bilmem ne falan iyi bir baba adayı. Lan gerekirse sonra boşanırız. Bu nasıl bir mutluluk getirebilir ki? Bu el alem ne der meselesi mutsuz ediciye garanti olan bir şey. Bölümün ilk başında söylediğim şeye gelmek istiyorum. İnsanların bir kısmı bunu isteyebilir. Böyle mutlu olunabilir. Kim karışır ki? Ama ben böyle yaşamak istemiyorum diyen insanlara da biraz evvel Gülsen'in söylediği gibi psikopat gözüyle bakılabilir. Ama hiç kimse ben çocuk sahibi olmak istiyorum diyen bir kadına gözlerini belerterek bakıp ne? Manyağa bak demiyor. İkisi de normal halbuki.
Bana normal gelmiyor ya.
Çocuk sahibi olmak.
Olmamak. Tabii şeye girer, evrimsel biyolojiye gireriz de aslında insan kendini çoğaltmak için oluşmuş bir mekanizma değil mi?
Hiç. Hayır. Ben evrimsel psikolojinin yanlış yorumlandığını düşünüyorum. İnsanın cinsellik yaşayarak çocuk sahibi olduğu bilgisi iki yüz bin yıllık Homo sapiens tarihinde on bin, on iki bin yıl öncesine dayanıyorsa o zaman bu nasıl evrimsel bir şey olabilir?
O anlamda demedim ki ben. Yani kendini çoğaltmak.
Abi sen zaten yoksan ölüsün, hiçbir şey olmuyor. O yalnızca ölümsüzlük arzusunun naif ve aptalca bir illüzyon. Senin yirmi yedi tane daha çocuğun olmuş olsa sen yaşamayacaksın, öleceksin. Unut bunu. Bu doğru diye insanlığa dayatılan mekanizma. Çünkü sistemin işlemesi için insana, yani kol gücüne ihtiyaç vardı. Şimdi artık yavaş yavaş bundan vazgeçiliyor olması, Batı ülkelerinde hiç artık çocuk doğurmasalar da olabilir meselesinin gündeme gelmesi neden artık herkes yaşadığı zaman dilimiyle ilgili. Ben geleceğe bir şey kalsın, benim soyum devam etsin diye uğraştıklarını düşünmüyorum insanların. Daha uzun süre yaşamak istemeleri, ölümsüzlük, yani Gılgamış destanından beri bunun <laughs> peşindeler. Transhümanizm denen bir şey mutsuzluğun yine başka bir kaynağı olmak üzere. Yahu bu kadar savaşın olduğu, bu kadar şiddetin olduğu, gelir dağılımının bu kadar adaletsiz olduğu bir dünyada kimin ömrü uzatılacak?
Zenginler.
Kimin daha fazla zekası olacak?
Zenginlerin.
Parası olanın ve iktidar sahibi olanlar.
E Harari de anlatıyordu ya, yeni bir sınıf oluşacak diyor o da. Üst sınıf.
Bu çok büyük bir tuzak. Milyarların mutsuzluğunun garantisi. Çocuk yapmak ya da yapmamak mutlulukla ilgili bir şey değil. Sen nasıl bir hayat yaşamak istiyorsun? Bununla ilgili bir şey. Nasıl bir hayat yaşamak istediğinin içinde çocuk sahibi olmak da varsa mutlu edecek bir şey çocuktur. Ama bazı insanlar, isterse bu yalnızca insanların yüzde biri olsun, başka türlü bir hayat yaşamak istiyorlarsa ve onlara izin verilmiyorsa ve durmaksızın onlara psikopat muamelesi yapılıyorsa, onlar aslında mutlu olabileceklerken ya da hayatlarından memnun olabileceklerken durmadan kendilerini sorgular bir halde oluyorlar. Korkunç bir şekilde o baskı yapıldığı müddetçe öyle mutlu olabilecek olan insanlar haricindeki herkes mutsuz olacak. Kimler daha çok mutlu diye baktığımızda dini inancı olan insanlar daha mutlu. Çünkü kendi hayatlarıyla ilgili karar vermek zorunda değiller. Bir üst güce bağlısın ve o sana ne diyorsa onu yapıyorsun. Bundan daha rahatlatıcı bir şey olabilir mi? Ve buna gerçekten inanıyorsan,
Yani mutlu olabilir miyiz peki hocam?
severek yaptığın bir işin varsa, iyi bir ilişkin varsa, o ilişkide seviyorsan, seviliyorsan, dostların varsa, gerçekten refah düzeyin belli bir şeyin üstündeyse, yapıp ettiklerinden keyif alıyorsan, insanların mutluluk dediği, benim ise işte memnuniyet olarak tanımladığım şeye geliyoruz. Evet, memnun olabiliriz hayatımızdan. Böyle memnun oluruz. Yani mutlu musun? Hayır, mutlu değilim. Bu sanki mutsuzsun anlamına geliyormuş gibi. Halbuki bu bir gramer hatası. Mutlu olmakla mutsuz olmak arasında bir de nötr olan bir alan var. Ne mutlu ne mutsuz. Ben hayatından memnun, huzurlu ve mutsuz bir adamım.
Ve kendi mutsuzluğunuzu seyircilere de yayıyorsunuz işin kötüsü.
Ne kadar çoğalırsak kendimizi o kadar normal hissederiz.
Ben mutlu olmak ayıptır diyorum. Onu Ömer'e de söyledim galiba. Ne gerek var mutlu olmaya? Genel olarak varoluş anksiyete değil midir zaten? Yani niye mutlu olayım ben?
Yani sekiz bin yıl önce Gılgamış Destanı yazılı ilk şeyle o trajik bilgiye sahip olduğun andan itibaren öleceğimiz bilgisi, gerçekten hayatta kalmanın, yaşamaya devam etmenin anlamını bulabilmek çok ciddi bir şekilde zor bir hale geliyor. İşte Heidegger tasayı koyuyor, ölüme doğruluk diyor. İnsan ölüme doğrudur diyor, ölüme doğru gider. Bunun temelinde tasa oluşturur bütün yaşam biçimini.
Schopenhauer'la beraber insanlığın bütün enerjisini emmeye çalışan iki...
Anksiyete.
<laughs>
Gerçek de bu tabii. Ama illaki nihilizme doğru gitmek zorunda değil. Çileciliğe, the will'in yani istemenin tamamen bastırıldığı bir hayat biçimi değildir insanı acılarından kurtaracak olan şey. Ben burada çok daha Nietzsche taraftarıyım. Nietzsche diyor ki bütün acılara rağmen hayat acı, acılarla doludur ve bu tartışılabilecek bir şey değil. Ama her şeye rağmen, bütün acılarına rağmen hayata kahkahalarla ve Dionizyak bir dansla evet diyebilirsin. Ve ben daha çok bunu savunuyorum. Mutlu olmak, hayatından memnun olmak, hiç acıların olmadığı bir hayat sürmek, hiç mutsuz olmadığın bir hayat olması demek değil ki çok sıkıcı olur devamlı mutlu olduğumuz. Dualite bunun için gerekli yani zıttı yoksa öbür tarafında çok fazla manası yok. Devamlı mutlu mutlu gezen bir insan salaktır zaten. Hiçbir şey görmüyorsun herhalde etrafı. Yani bir
Fransızca'da müthiş bir laf var onun için ya. Embesil örö denir. Mutlu salak. Hocalar bize derdi bazen de.
<laughs> Ömer de bahsetti ya eudaimonia.
Embesil örö.
Ben onun çok önemli olduğunu düşünüyorum. İyi ruh hali olarak anlıyorum ben onu. İyi bir ruh haline sahip olabilmek ve bunun için de dengeli bir fronezisle yani sağduyuyla insanın kendisi için kendisini tespit edebileceği bir orta, altın ortadan bahsediyor. Bu da haz ve erdem dengesi. Erdemi de şimdiki anlamında çok anlamamak gerekiyor Aristoteles üzerinden konuştuğumuzda. Yani böyle doğrucu, iyi, dürüst, hiç kimseye kötülük yapmıyor anlamında değil. Erdem aslında kişinin ergonuna uygun yaşamasıyla, yani kendi yapısına uygun bir şekilde yaşaması. Yani mesela bir ayakkabıcı iyi ayakkabı yapıyorsa erdemlidir. Bu anlamda baktığımızda biraz evvel konuştuğumuzda işte sevdiğin işi yapıyorsan falan filan. Erdemlerle hazların dengeli bir şekilde yaşandığı bir hayat iyi ruh halini sağlıyor. Ve iyi ruh halini biz çok yanlış bir şekilde aslında işte Batı dillerinde de Türkçe'de mutluluk diye çeviriyoruz. Aslında mutluluk değil o. İyi ruh hali, memnun olmak, huzurlu olmak filan.
Şeye ne diyorsun? Mutsuz sanatçı imajı vardır. Yaratıcı olmanın mutlaka... Ya Van Gogh işte bunun artık poster boyudur ya şey.
Evet. Hı. Ama adamcağız bipolar ya. Hayatta mutsuzluk yaşadığı için sanatçı olmuyor. Yani o sanatçı ama bu arada da bipolar. Biz korelasyonla nedenselliği karıştırıyoruz. <laughs> Mutsuz olduğu için sanatçı olmuyor yani. Onlar bir arada şans eseri. Çünkü mutsuz insanları çoğunluğuna bakarsak çoğunluğu sanatçı falan değil. Mesela Yani psikoterapide artık çok fazla yazdırıyoruz da yazmak inanılmaz derecede terapötik etkiye sahip. Yani yazmak da aslında edebiyatla. Yani çok iyi yazarsan edebiyat oluyor ya. E, sanat terapisi var. Sanat terapisinde de insanlar duygularını ifade edebilmek, yani insanların duygularını ifade edebildikleri ve o duyguları çok iyi anladıkları bir an belki de Van Gogh yalnızca o mutsuzluğunu tedavi etmeye çalışan bir insandı.
Ama sanat terapilerinden hiç büyük sanatçı çıkmıyor hocam.
Ben çıkıyor demedim. <laughs> Sanat terapisi işe yarıyor dedim. Yani ben o korelasyonun nedensellik olduğunu düşünmüyorum. Ama şöyle bir yerden dersem bana doğru gelir. Yani sanatçı insanlar ortalamanın üstünde zekaya sahip insanlardır.
Yani öyle olmaları bekleniyor.
Dünyayı daha iyi anlayabilirler. Doğal olarak dünyanın acılarını ve sıkıntılarını da daha fazla tanık olabilip daha az yok sayıyorlardır. Ve bununla yüzleşme cesareti gösteriyorlardır ve bu onları tabii ki daha mutsuz insanlar, daha çok acı çeken insanlar haline getiriyordur. Sanat sonuç olarak duyguların dışa vurumu, başka hiçbir şey diyemeyiz onun için.
Peki mutsuzluktan beslenen insan diye bir şey var mı? Ben tanıyorum bir tane çünkü. Geçen gün dedim ki vizeye başvurdum abi, işte vizeye başvurdum. Dedim, çıkmaz dedi herif. Şimdi, <laughs> yani öyle bir noktaya geliyor ki çıkmamasını istiyor. İddiaya girdi falan, bir şeyler yaptı.
Çıktı mı çıkmadı mı?
üç yıllık aldım da. <laughs> Birilerinin mutlu olmasına da bozulan ve istemeyen bunu yeni kuşak da görüyorum. Hep çok nasıl mutlu olacağız falan, çok mutsuzuz diyorlar ya. Onlara ne diyorsun?
Ya hani bizim çocuk olduğumuz dönemde Twitter'daki, şuradaki, buradaki haberleri, dünyanın öbür ucunda olmuş olan kötülükleri falan hemen öğrenmiyorduk. Özel uğraş gerekiyordu. Yani öbür sabah çıkmış olan gazeteyi okuyacaksın, televizyondaki haberleri dinleyeceksin filan. Kötülükleri de daha çok görüyorlar. Yani bu kadar çok kötülüğe maruz kaldığında da o mutlu olmak da pek mümkün değilmiş gibi geliyor.
Ne yapacak bu çocuklar peki?
Mutsuz olacaklar.
Öyle mi?
Tabii.
Mutsuz musun kızım sen?
Ben mutluyum.
Ha.
Bana sanki şeymiş gibi geliyor. Belli bir refah seviyesinde olayım, gayet iyi yaşıyor olayım. Memnuniyet seviyesindeyim ama mutluluk değil. O ortadayım, altın ortada. Sürekli böyle e, üst taraftan işte baban seninle gurur duymuyor, annen şişko olduğunu düşünüyor <laughs> gibi.
Kim söylüyor onu?
Süperego'da artık kim oturuyorsa. Orada sürekli böyle self-destructive bir e, yapısı varmış gibi geliyor insanın. Mutsuz olmak daha kolay ve daha erişilebilir gibi geliyor mutlu olmaktansa bir insan için.
Mutluluk daha kısa sürüyor, mutsuzluk daha uzun sürüyor ya, aslında biraz o yüzden bize öyle geliyor olabilir. Ama mutluluk tabii daha ender olan bir şey. Çünkü dünyada iyi şeyler daha az oluyor. Bir de bize özel iyi şeyler daha da az oluyor. O süperego meselesi de, yani orada oturan ve devamlı yetinme, çıtayı çok yukarı koyma meselesi de kişilerin anne babalarıyla ve içinde bulundukları ortamla çok ilgili. Yani öyle bir anne babayla büyümemişse, bunu talep eden bir anne babayla büyümemişse, oradaki süperegodaki oturan vatandaş da başarısızsın, şişkosun, şusun busun demez o kadar.
Evet ama orada da şöyle bir sorun var. Mesela Lacan'da, Sartre'da bir öteki vardır ya, büyük öyle yazılır.
El alem ne der meselesini bu kadar senin varoluşunun anahtarı olarak görmeye devam edersen zaten sıçtın. Çünkü el alem hiç homojen değil, heterojen. Sen el alemin de çok daha ince olman gerektiğiyle ilgili kısmına bir uy. Sonra bir bakmışsın el alemin öbür kısmı bu ne?
Diyebilir. Yani el alem aynı şeyi istemiyor ya. El alem hiçbir zaman memnun edemez. Yalnızca el alemi rahatsız etmeyecek bir şekilde toplumsal kurallara uymamız gerekiyor. El alemin benden beklentileri değil benim hayatımı yaşama biçimi olmamalı. Bunu ayırabilmek çok zor. Çünkü şununla büyüdük. İyi bir işte liseden mezun olmuşsan matematik bilmem ne şeyse yani nasıl müzisyen olursun ki sen git bir mühendis ol. Şimdi bu o kadar çok söylenir ki sen de müzisyen olmak istediğinle ilgili şüpheye düşebilirsin yaşın on altı, on yedi, on sekiz. Yani gerçekten ben ne istiyorum? Toplum benden benim ne olmamı istiyor.
Alper, ben terapide şunu keşfetmiştim bir noktada. O el alem yok aslında. O senin kafandaki ses değil mi?
Bir süre sonra buna dönüşüyor tabii. İşte süper ego denen şey o.
Çünkü kimse seninle ilgilenmiyor aslında yani hani. <laughs> Yani evet hani gülse ne yapmış diye gerçekte de düşünen çok az insan var.
Bu kadar ilgilenmiyor <laughs> en azından. Tabii biz zannediyoruz ki ama e, el alem benle yatıp kalkıyor. Bundan daha manyak bir narsizm olabilir mi? Ne yapacak el alem seni ya? Beni ne yapacak yani?
Yalnız ben bakıyorum Ekşi Sözlük'te benle yatıp kalkanlar var hocam.
<laughs>
<laughs> Bana şu soruyu soruyorlar ciddi ciddi. Ama Nolan'ı kıskanıyor musunuz dedi geçen gün.
Evet.
Bunu bir yansıtma olarak görüyorum ben.
Tabii.
Demek ki insanlar aslında yani eve gidiyorum ben abi böyle bir şey olabilir mi yani? E, yemek yiyoruz Ebru'yla, ben şey diyorum Nolan'ı kıskanıyorum.
Sen Nolan'ı kıskanıyorsun.
<laughs>
<laughs> Kendilerindeki hasetle ilgili bir şey o. O değil ben hak ediyorum meselesi.
Yani Nolan değil ben mi hak ediyorum di- diyeceğim ben.
Evet yani aslında onlar onu sana projekte ediyor, ettikleri şey o.
Çünkü bu delilik göstergesi aslında.
Tabii yani abi yedi büyük günahtan birisi yani haset denen şey.
Yani şizofrenik de bir durum yok mu orada? Yanlış terim kullanmak istemem ama. Nolan'ın haberi yok ki senden abi. Yani hani yani aynı potada değilsiniz ki yani nasıl?
Ya Nolan'ı No, Nolan'a özenebiliriz. Mesela sen Nolan'a özenebilirsin. Bu çok insanca bir şey.
Tabii canım, o gücü isteyebilirsin tabii.
Ama kıskanman için biriyle birebir bir ilişkinin olması lazım.
Evet yani Nolan amcamın oğlu olsa.
Heh, belki orada bir kıskançlık devreye azıcık girebilir.
<laughs>
Yine de özenmede kalırdı. Haset ise tanıdığın tanımadığın insanlara şunu söylemek. Nasıl hak etmediği bir şey elde ettiği aslında orada onun olduğu yerde ben olmalıydım durumu. Ben onu aynı spektrumda görüyorum. Bunu özenmek, kıskançlık ve haseti. Haset gerçekten patolojik olan kısmı. Çok mutsuz edici bir şey.
Ama bu da galiba başta dediğinle ilgili. Yani kazanan her şeyi alır toplumu deniyor ya buna. Yani Nolan adam mesela bakıyor, Nolan the yönetmen oluyor herif için.
Evet, evet.
Ve diyor ki herif o zaman abi hepimiz hepimiz Nolan'a göre.
Hı hı. Hepimiz Nolan'ı.
<laughs>
<laughs> Evet. Ama halbuki sen orada birazcık da söyledin ya, birazcık değil tam söyledin. Böyle bir filmi sen çekmek istemezsin. Yani e, niye kıskanayım abi o zaman?
Ha, Nolan'ın da yüzde bin beş yüz mutlu olduğuna dair bir inanç var. O öyle midir sence?
Bilmiyorum ki, memnun olabilir yaptığı şeyden. Yani ulan çok güzel bir şey yaptım. Hatta film yayınlandıktan, insanlar gördükten sonra iki gün mutlu olacaktır belki. Belki de acayip derecede mutsuz da olacaktır. Çekemediğini belki görecektir. Yani onu Nolan'a sormak lazım. Ama Nolan'ın o yaptığı şeyi sen istemiyorsan, başka türlü bir şey yapmak istiyorsan Nolan'ı niye kıskanasın? Ya da niye özenesin?
İstemediğine inanmıyor.
Yapamıyorsun diyor. <laughs> Hayır, doğru da olabilir de abi yani.
Evet. Abi, e, yapamadığımız her şeyi de kıskanmayız ki. Bu bize yapamadığımız her şey bizi mutsuz etmez ki. E, şarkı söyleyemiyorum hakikaten. Bu beni hiç mutsuz etmiyor. Başka yapabildiğim şeylerle ilgiliyim.
Deminki teoriye dönersek çok mutlu olma pozisyonunu düşün. Yani işte iki katlı ev almak, işte yok ne dedin köpek, koli veya Nolan olmayı düşün.
Evet.
Aslında bunlar büyük acılar çekmeyi gerektiriyor. Yani uğraşman lazım bu çok.
Evet, çok zahmetli.
<laughs> O yola giderken çok da mutsuz olman gerekiyor.
Mutlu olmanın hedefi olarak bunlara sahip olmayı koyduğumuzda gerçekten yol acayip zahmetli ve mutsuzluk acılarla dolu. Yani yapabilecek miyim, olacak mı? En ufak bir tökezlemede bittik abi durumu falan. Yani mutluluğu bir hedef olarak koyduğumuz zaman bir mutluluk tuzağındayız. O yüzden diyorum mutluluk bir yan ürün. Sen kendi hayatında istediğin bir şeyi yapıyorsun. Onun sonucu olarak ister istemez mutlu oluyorsun. Yani mutlu olmak istemesen bile mutlusun orada.
Ben bunu Ömer'e söyledim. Ömer çok üstünde durmadı ama. Mutlulukla ilgilenmiyorum. Görevinizi yapınız dedim ya. Görevinizi yapınız abi.
Yapmak istediğin şeye ulaştığında istemesen bile mutlu olursun kısa bir süre için. Çünkü yaptın yani, tatmin oldun ya, ama o kadar. Yani tatmin kısa süreli bir şey. Mutluluk o anlamda bir tatmin. O yüzden mutlu olmak peşinde koşmak değil de ben nasıl bir hayat yaşamak istiyorum sorusuna cevap verebilmek. Ama hiçbir zaman insanlara bu soruyu sormaları öğretilmediği için inanılmaz bir şey. Adam Yale'de doktora yapmış, geliyor karşıma, nasıl bir hayat yaşamak istiyorsun diyorum. Bilmiyorum, yelkene mi başlasam acaba diyor. E, üzücü bir şey yani.
<laughs> Biz Yale'de doktora yapmadığımız için <laughs> gönül rahatlığıyla gülebiliyoruz.
Mutluluk ve mutsuzluğu şu an aşırı haller olarak e, tanımladık ya. Mesela aşırı mutsuzluk durumuna biz depresyon diyor muyuz?
Aşırı haller olarak değerlendirdik mi pek emin değilim. Mutlu olmak ya da mutsuz olmak aşırıdan daha ziyade normali dışına çıkmış olma halleri. Eğer bunu aşırı diyorsak pekala aşırı. Mutsuzluk ne kadar aşırı olursa olsun o haliyle depresyon değildir. Depresyon bir hastalık çünkü. Mutsuzluk ise bir insanlık durumu. Ama çok uzun sürerse mutsuzluk, insanın kapasitesi biter ve orada reaktif bir depresyon çıkabilir. Mutsuzlukta şöyle bir şey olur. Çok derin bir mutsuzluk içindesin. Çünkü diyelim ki sinema ve felsefeyle ilgili olarak bir şeyler yapabilmen mümkün olmadı. O arada sağlığınla ilgili çok kötü şeyler oldu ve aşık olduğun insan da seni istemiyor, gözünün önünde başka biri. Ama bunlar düzeldiği an mutlu olursun. Halbuki depresyon yaşayan bir insan bütün bunlar olsa da depresif olmaya devam ediyor. Onun mutsuz ya da depresif çökkün hali dış etkenlerden bağımsız. O yüzden çok karıştırılıyor. Beyindeki gerçekten bir fonksiyon bozukluğuyla ilgili bir şey, gerçek hastalık olan depresyon. Diğeri reaktif bir şey.
Distimi diye bir şey var mı?
Distimi işte o depresif kişilik yapısı.
Yani yerleşik, mesela bana o teşhisi koymuştu birisi.
Evet.
Yerleşik bir mutsuzluk olan insanlar mı var?
Distimik hal yani ya da depresif kişilik yapısı Genel olarak sabah akşam öyle hiç fark etmez. Tatilde de, işinde de her şey düzgün gidiyor. Yani yaşamsal fonksiyonlarını devam ettirebiliyorsun rahatlıkla ama ağız dolusu gülemiyorsun çok fazla.
Kimyasallarla mesela bu düzeltilebiliyor galiba.
Gerçekten bir depresyon söz konusuysa kesinlikle, hem de çok daha hızlı. Günlük işine gidip gelebiliyorsun. Ne bileyim sabah duşunu alabiliyorsun. Her şey yerinde. Oradaki o yarım yamalak depresyon gibi olan mutsuzluk halinde ilaçların etkisi çok çok az. Ama yatağından çıkamayacak kadar ve kendini öldürmekle ilgili planlar yaptığın ve gelecekle ilgili en ufak bir umudunun olmadığı, hiç kimseyi kendine yakın hissedemediğin ve birinin olabileceğini hiç ummadığın ve kendinin hiçbir şekilde düzelemeyeceğini zannettiğin anda ilacı verdiğimizde bir ay sonra o kişi o halden çıkıyor. Ve yüzde doksana yakını çıkıyor insanlar.
Peki o zaman biz mesela Van Gogh'a verseydik o ilacı
Tabii ilaç olsaydı Van Gogh kulağını kurtarırdı.
o tabloları yapabilir miydi peki?
Sarının hüznünü ya da hüznün sarısını bize saçamazdı belki ama kırmızının şehvetini saçardı, bilemeyiz ki yani.
Peki kimyasal bir noktada hile yapmak mıdır?
Hipertansiyonu tedavi etmek ne kadar hile yapmaksa o da o kadar hile olabilir.
Peki şeyin yolu yok mu? Endorfin gibi şeylerle bir insanı suni olarak mutlu edemez misin?
İşte serotonin bilmem ne falan bunlarla bu iş olabilir mi acaba diye doğrudan verildi, olmuyor.
Ha, olmuyor mu?
Olmuyor. Antidepresanların etkisinin serotonin ya da noradrenalinin beyinde arttırılması olduğu zannediliyordu başlangıçta. Etki mekanizmasının bambaşka çok fazla karmaşık fizyolojik, farmakolojik süreçler olduğu şimdi yeni yeni biliniyor. Yeni yeni derken yirmi beş otuz yıl biliniyor.
Boş ver antidepresanı. Ekstazi aldın.
Tamam. Evet.
Orada mutlu oluyor musun?
Ekstazide öforik oluyorsun. Bak hep mutluluk tanımını karıştırıyoruz. Yani mutlu değil, öforik oluyorsun. Neşeli olabiliyorsun. Yerinde duramıyorsun, zıplıyorsun falan. Yani bu mutluluksa iyi, mutlusun.
Herhangi bir antidepresan falan kullandığımızda başa çıkma gücümüzü arttırıyor diyebiliriz. Ama acaba mutlu olma potansiyelimizi de düşürüyor mudur?
Depresyondaysan, gerçekten biraz evvel söylediğim gibi depresyondaysan, bizim duygu küntlüğü ya da duygu fakirleşmesi dediğimiz bir şey oluyor. Ne sevinebiliyorsun ne üzülebiliyorsun. Yani mutsuz bile olamadığı bir hale geliyor gerçekten depresyonda olan insanlar. Ve o insanlar antidepresan kullandıklarında tekrar sevinebilmeye, üzülebilmeye başlıyorlar. Ama kişi aslında mutsuzsa ve depresyonda değilse antidepresan alındığında en ufak dalgalanmanın olmasını engelleyip ne sevinebildikleri ne de çok üzülebildikleri bir hale geliyor. Yani stabilize ediyor ve orada üzülemiyorsun da doğru dürüst sevinemiyorsun da.
Stabilize ediyor. Sen ama bana bırak dedim, burada herkese bağırıp çağırmaya başladım sonra. <laughs>
E demek ki ihtiyacın varmış senin.
Diğerlerinin ihtiyacı varmış senin antidepresan kullanmana.
Mesela şey vardır, geyiktir ama çikolata yedim mutlu oldum. Öyle bir şey mümkün mü?
Haz aldığın bir şey yediğinde o an iyi hissedersin kendini. İşte her bir bok için mutluluk, yani bu kadar kavramları birbirine karıştırdığımız zaman bu neden mutluluk olsun ya?
Flu T V ekibi bedava terapist bulunca yalnız <laughs> şakımaya başladı arkadaşlar.
Mesela hayvanlar mutlu oluyor mu diyeceğim o zaman.
Hayvanlar da mutlu oluyorlar ama memnuniyet falan olamaz onlarda. Çünkü memnuniyet ve huzur dediğim gibi yaşama biçimi, değerler üzerine kurulu bir hayatla ilgili bir şey. Mutluluk daha çok hormonal, kalp çarpıntısı, bilmem ne, yani karında kelebekler uçuşması filan. Onu köpek de yaşıyor. Beni uzun süre görmemişse köpeğin beni gördüğünde hoplayıp zıplıyor. Mutlu yani. Ama hayatından memnunlukla ilgisi yok onun.
Çünkü bir hayatı olduğunu bilmiyor.
<laughs>
<laughs> Peki hocam, var mı eklemek istediğim şey?
İyilik, sağlık.
Mutlu olalım.
Mutlu olalım.
Ara ara çikolata yiyelim.
Ee, sevişelim.
<laughs> Sevişmeyle yine kapattı. Mutlu olmak zorunda değiliz diyorsun aslında.
Evet.
Evet.
Çünkü istediğimiz için, istiyor olduğumuz için mutlu olamayız. Mutluluk bizim elimizde olan bir şey değil.
Sebep sonuç karışmış diyorsun.
Evet, evet.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.